Kimileri mavi gözlü dev, güzel yüzlü şair dedi ona, kimileri romantik devrimci. Defalarca tutuklandı ve yaşamının büyük bir kısmını hapiste veya sürgünde geçirdi. Şiirleri elliden fazla dile çevrildi. Benim içinse en güzel direnen şairdi Nazım Hikmet,
On dördümden beri şairlik ederim. Kimi insan otların, kimi insan balıkların çeşidini bilir. Ben ayrılıkların. Kimi insan ezbere sayar yıldızların adını, ben hasretlerin.
demişti ölmeden birkaç yıl önce. Ve ömrü boyunca hasretten bahsedecekti mısralarında. Oğlu Mehmet'e hasretinden, memleketine hasretinden, sevdalarına hasretinden, istediği ve beklediği bir dünyaya hasretinden. O zamanlar Kemalettin Kamu, Faruk Nafiz Çamlıbel, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon, Ahmet Kutsi Tecer, saygın insanlar. Cahit Sıtkı Tarancı, Ziya Osman Saba, Ahmet Muhip Dıranas on beş on altı yaşlarındalar. Şair olarak varlıkları yok daha. Böyle bir ortama serbest nazmı getirecek olan ise Yahya Kemal'in öğrencisi ve hayranı olan, yazdığı şiirleri ona gösterip düzelttiren ve şairliğe gönülden bağlanacak olan Nazım Hikmet'ti. Aruzu ve Osmanlıcayı iyi bilmeyen Nazım, heceye yakınlaştı ve işgal altında olan ülkenin acılarını yansıttı şiirlerine. O zamanlar yazdığı şiirlerin çoğunu dönemin usta şairlerine adadı ve aynı karşılığı onlardan da alarak övgülere boğuldu. Rusçasını ilerlettikten ve Sovyet şairlerini okuduktan sonra kendi üslubunu bulmaya başlayan Nazım'ın şiirleri bir bomba etkisi yaratmıştı. Karşı koyulamayan bir aykırı güzellikle hiç alışık olunmayan bir şair olarak dikilivermişti edebiyat dünyasının ortasına. Dönemin sevilen ünlü şairlerinden Ahmet Haşim, kendine çok uzak olan bu tarz için şunları söylemişti. Bu vezin bildiğimiz vezinlerden değil. Bu lisan şiirin bizde bugüne kadar kullandığı lisana benzemiyor. Nazım Hikmet Bey tarzını kendi icat etmedi. Bu biçimde şiirler şimdi dünyanın her tarafında yazılıyor. Nazım Hikmet Bey bu tarzı anlamış, Türkçeleştirmiş, bu iklimin toprağında tutturabilmiş büyük yeni bir şairimizdir. Bu şiirin eskisine nazaran ruçanı muhakkak. Eskiden şiir bir tek düdükle söylenirdi. Nazım Hikmet Bey bir tek alet yerine koca bir orkestra takımı vücuda getirmiş.
Simavna Kadısı oğlu Şeyh Bedrettin Destanı'nda istediği yeni şiire ulaşmış ama yine de bir türlü tedirginliğini üzerinden atamamış ve şiirinde istediklerini şöyle ifade etmişti Nazım.
Ben şiirde realiteyi, bütün mürekkepliği, mazi, hal, istikbal unsurlarıyla ve hareket halinde veren bir realizme ulaşmak istiyorum. Fakat hala ulaşamadım. Birçok yazılarımın realizmi tek taraflıdır. Bundan dolayı da çok defa fazla haykıran bir propaganda edası taşıyorlar. Bu hatamı anladım. Yeni verimlerimde bu hataya bir daha düşmeyeceğim. Cihanı görüş, anlayış bakımından değil, bu cihanı görüş ve anlayışın sanattaki tezahürü bakımından telakkilerim bir hayli değişti.
bin dokuz yüz otuz sekizde ise cezaevi yılları başladı. İçeride yazdıkları yayımlanmadığı gibi eski kitaplarının yeni basımları da yapılmadı. Nazım Hikmet şiiri yavaş yavaş ortadan siliniyordu. Yapıtları en gizli köşelerde saklandı. Yeni şiirleri ise ancak yakınlarının, dostlarının çevresinde okundu. Bu hapislik zamanlarında eşi Piraye hiç yalnız bırakmadı onu. Sık sık ziyaretine geldi. O zamanlar af söylentileri dolaşıyor ama Nazım bu söylentilere inanmıyordu. Şiirlerini yazmaya ve çeviriler yapmaya devam ediyordu. Nazım yazmayı durduramıyor, kendine engel olamıyor ve sürekli yazıyordu. Bu kendimi durduramıyorum dediği yıllarda memleketimden insan manzaralarını tamamlamaya çalışıyordu Nazım. Ve yapmak istediklerini Kemal Tahir'e yazdığı mektupta şöyle anlatıyordu.
İstiyorum ki okuyucu on iki bin mısrayı bitirdikten sonra vıcık vıcık insan kaynaşan bir mahşerden geçmiş olsun. İstiyorum ki bu insan mahşerinin konkre ifadesi okuyucuya ana hattında muayyen bir devirdeki muhtelif sınıflara mensup Türkiye insanları vasıtasıyla Türkiye'nin muayyen bir tarihi devresini, sosyal durumunu anlatsın. Tabii ki donmuş halde değil, diyalektik seyri ve akışıyla. İstiyorum ki ikinci planda Türkiye cemiyetini çevreleyen dünya durumu anlaşılsın. İstiyorum ki nereden gelinip nerede olunduğu, nereye gidildiği sualine sahamın içinde azami imkanlarla cevap verilsin.
İkinci Meşrutiyet'ten bu yana Türkiye'nin toplumsal tarihini yansıtmayı amaçladığı, kendi başına ne şiir, ne öykü, ne roman, ne senaryo, ne oyun, ne tarih olan ama bütün bu türlerden öğeler içeren insan manzaraları Kemal Tahir'e dediği gibi on iki bin mısrada kalmamış, on dokuz bin mısrayı aşmıştı.
Hapisliğinin son yıllarında başka bir kadına, Münevver'e aşık olmuştu Nazım. Ve eşi Piraye'ye, adına şiirler yazdığı kadına, ne güzel şey hatırlamak seni, ölüm ve zafer haberleri içinden, hapiste ve yaşım kırkı geçmişken dediği. Kitap okurum içinde sen varsın, şarkı dinlerim içinde sen. Oturdum ekmeğimi yerim, karşımda sen oturursun. Çalışırım, karşımda sen. Sen ki her yerde hazır nazırımsın. Konuşamayız seninle, duyamayız sesini birbirimizin. Sen benim sekiz yıldır dul karımsın dediği karısına ayrılmak istediğini anlatan bir mektup yazdı. Piraye ise bu mektupla yıkılmış ve kırılmıştı. on üç yıl hapis yattı Nazım. on üç yılın ardından özgürlüğünü sadece bir yıl yaşamışken askere çağrıldı. O zamanlar daha yirmi iki yirmi üç yaşında olan Refik Erduran'ın yardımıyla Moskova'ya kaçtı. Askere çağrılmasının altında başka sebepler olduğunu şu sözleriyle dile getirdi.
on üç sene hapiste yattım. Bu on üç senelik hapis doğrudan doğruya işlediğim bir suçun karşılığı değildi. Uydurulmuş bir suçun, omzuma yüklenen bir suçun cezasıydı. Hapisten çıktıktan sonra elli yaşıma basmama ancak bir yıl varken beni askere almak istediler. Ben askerden kaçan adam değildim. Ama bu yüreğimle askere gitmek, bu şerefi hayatımla ödemem demekti. Sonra yine haber aldığıma göre beni sadece askere alacak değillerdi. Askere almak bahanesiyle harcayacaklardı. Sonra Nazım Hikmet askerden kaçtı, kaçarken öldürdük diyeceklerdi.
Bu zorunlu ayrılık Nazım Hikmet'in dönüşsüz gidişiydi. Hapislik yılları bitmiş, sürgün yılları, hasret yılları başlamıştı. Eşi Münevver'i ve iki buçuk aylık oğlu Mehmet'i arkasında bırakmış, üstelik gittiği yerde de hüsrana uğramıştı Nazım Hikmet. İlk kez on dokuz yaşındayken gittiği, üç yıl kalıp okuduğu ve Rusça öğrendiği Moskova, aradan geçen otuz yılda çok fazla değişmişti. Devrimin ateşi sönmüş, heyecanı unutulmuş, Stalin putlaştırılmış ve sansür ayyuka çıkmıştı. Eski dostları sürülmüş ve kurşuna dizilmişti. Sovyet Yazarlar Birliği'nin onuruna verdiği yemekte yaptığı konuşmalarla tepki toplayan Nazım, Moskova'da da zor zamanlar yaşadı.
Yaptığı konuşmada Stalin'in oyunlarda, şiirlerde güneşe benzetilmesini komik bulduğunu söyledi. Yazarlar Birliği'nin de tepkisini alarak Mustafa Kemal'in ajanı olmakla suçlandı. Üzerine çektiği tepkiler yüzünden umduğunu bulmak için kaçtığı yerde vatandaşlığa alınmıyordu. Yine aynı sıralarda Türkiye'de vatan haini damgası vurulmuş ve vatandaşlıktan çıkarılmıştı. Nazım ona vatan haini denilmesini yıllar sonra karşılıksız bırakmayacaktı.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz, ben yurt hainiyim, ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan, vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığımızdan, ben vatan hainiyim. Yazın üç sütun üst üste kapkara haykıran puntolarla. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.
bin dokuz yüz elli iki yılında Nazım Hikmet bir kriz geçirdi ve hastaneye kaldırıldı. Kaldığı hastanenin doktorlarından biri de Galina'ydı. Galina, Nazım Hikmet'in şiirlerini ezbere biliyor ve şöyle diyordu. Ne kadar cefakar dizelerdi bunlar. Ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak, nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Bu dizeler beni onunla tanışmaya sevk etti. Gittim. Siz Nazım Hikmet misiniz dedim. Evet dedi elini omzuma koyarak. Lanet olsun, hasta oldum. Daha sonraları yedi sekiz yıl Nazım'ın özel doktoru, arkadaşı, dostu ve sevgilisi olmuştu Galina. Nazım Hikmet bu yıllarda şiir yazamıyor ama oyunlar yazmaya devam ediyordu. O sıralar yazıp tamamladığı Ivan Ivanoviç Var mıydı Yok muydu adlı oyun bin dokuz yüz elli yedide Moskova Satir Tiyatrosu'nda sadece bir kez sergilendikten sonra yasaklandı. Oyun, bürokratizme karşı önemli yergiler içeriyordu ve yasaklanmış olmasına rağmen hemen başka dillere çevrildi ve sahnelenmeye başlandı.
Nazım ise oyun nerede sergilenecekse oyunun isminin oradaki en yaygın isimle değiştirilip sahnelenmesini istiyordu. Oyun Azerbaycan'da Hasan Hüseyinov, Prag'da Filip Filipek gibi isimlerle sergilenmişti. Doktorların eğer aşık olmazsan on ama aşık olursan üç yıl yaşarsın dedikleri Nazım'ın zayıf kalbi artık böyle konuları kaldıramıyor, üzülüyor, kederleniyor, bu baskı ve sansür karşısında mahvoluyordu. Galina onu bu sıkıcı durumu unutsun diye küçük seyahatlere çıkarıyordu. O gezilerin birinde Karadeniz'e kıyısı olan bir şehrin sahilinde yürürken Nazım, deniz memleket kokuyordu. Mehmet kokuyordu. Uzun uzun karşı tarafı seyretti Nazım. Yakın olmanın uzaklığıyla, ayrılığın yakınlığıyla ve her şeyden fazla hasretle. Ve o hasret mısralara işte böyle dökülüyordu.
Karşıyaka memleket. Sesleniyorum Varna'dan. İşitiyor musun? Mehmet, Mehmet. Karadeniz akıyor durmadan. Deli hasret, deli hasret. Oğlum, sana sesleniyorum. İşitiyor musun? Mehmet, Mehmet.
Ve Nazım tekrar aşık olmuştu. Aşksız on yıl yaşamayı değil, aşkla üç yıl yaşamayı seçmişti. Galina'yı bırakıp aşık olduğu kadın Vera'ya gitmişti. Gerçekten de doktorların dediği gibi aşkın yasak olduğu bu kalp Vera'ya tutulduktan sonra üç yıl yaşayacaktı. Vera'ya olan aşkının coşkusuyla şiirlerini yazmaya devam eden Nazım, ölümünden iki ay önce cenaze törenini anlatan bir şiir bırakacaktı geride.
Bizim avludan mı kalkacak cenazem? Nasıl indireceksiniz beni üçüncü kattan? Asansöre sığmaz tabut. Merdivenler daracık. Belki avluda diz boyu güneş ve güvercinler olacak. Belki kar yağacak çocuk çığlıklarıyla dolu. Belki ıslak asfaltıyla yağmur ve avluda çöp bidonları duracak her zamanki gibi. Kamyona yerli gelenekle yüzüm açık yükleneceksem bir şey damlayabilir alnıma bir güvercinden. Uğurdur. Bando gelse de gelmese de çocuklar gelecek yanıma. Meraklıdır ölülere çocuklar. Bakacak arkamdan mutfak penceremiz. Balkonumuz geçirecek beni çamaşırlarıyla. Ben bu avluda bahtiyar yaşadım bilemediğiniz kadar.
Avludaşlarım, uzun ömürler dilerim hepinize.
Aynen söylediği gibi avluda, kapının yanında veda edecekti hayata. İnsanlar ardından Galina ile kalsaydı daha yaşardı diyecekler. Ama o son şiirini yine şehrime ulaşamadan bitirirken yolumu bir gül bahçesinde dinlendim senin sayende dediği Vera için yazmış olacak.
Gelsene dedi bana. Kalsana dedi bana. Gülsene dedi bana. Ölsene dedi bana. Geldim, kaldım, güldüm, öldüm.